Şu an ben bunu yayında oynuyorum ama YouTube'a da aktaracağım. YouTube için ayrıyeten bir kayıt açıyorum. Kayıttan. Oy, bu nasıl bir sens? Fare hassasiyeti. Şunu biraz düşür, bu ne böyle? Oy, oğlum felaket lan bu. Ha, apply demedik o yüzden. Şimdi idare eder yani. Hala çok fazla. Heh, tamam böyle. Şimdi ne diyor? Bu arada yeni bir seriye başlıyoruz. YouTube izleyenler. Şunu kapatalım bakalım ne diyor. Açalım kardeşim bilgisayarı. Bilgisayar kullanarak barınağında birçok önemli şeyler yapabilirsin. Ya yeni hayvan kabulü, onlar için yeni ev arama, nesnelere göz atma ve satın alma ve tabii ki istatistiklerini kontrol etme gibi her şey sadece bir yerde. E-posta. Burada bütün mesajlarını kontrol edebilirsin. Yenileri ve konuşmalara bazılarına cevap verebilirsin. Eyvallah. Yiyecek, ilaç, dekorasyon, eşyaların hepsini burada satın alabilirsin. Kolaylık olsun diye bir nesne uygun kategoriye eklendi. Eyvallah. İnşa modunda barınağını iyileştir. Yeni yapılar, mobilya satın al ve her şeyi düzenle. Tamam. Hayvan barınakta. Barınak burada şu anda barınağında bulunan her hayvanın bir listesini bulacaksın. Yani nerede bu arada bu? Ansiklopedi kısmı herhalde. Sahiplendirilecek hayvan. İstatistik, sahiplendirilecek hayvan. Ne, hangi kısım acaba? Şu. Aynen. Burada barınağın yaşanmayan barınağı... Aa, okuyamadım. <laughs> Barınağında yaşamayan ancak istediğin zaman sahiplendireceğin hayvanları bulacaksın. Galeri, resimlerini saklama yeri, taratılan ve yazdırma opsiyonu olmayan fotoğraf makinesiyle çekilenleri tam da burada yazdırabilir ve ardından duvara yerleştirebilirsin. Güzel. Barınağın bütün önemli sekmesi bir yerde. Barınağın temizliği, mevcut yapısal, finansal ve itibar bu sekmeyi görmezlikten gelme gelecekte önemli bir rol oynayacak. Herhangi bir bildirim gözünden kaçtıysa endişelenme. Burada hepsini bulabilirsin. Hayvan durumu hakkındaki yorumlar, susuzluk, açlık, düşük hijyen seviyesi, gönderi durumu, teslimat zamanı, teslimatı ve birçok şey. Bildirimler aynı zamanda olan biten her şeyden seni haberdar edecek. Ansiklopedi. Oyun hakkında bilmek istediğin her şeyi burada bulabilirsin. Eyvallah. Başka bir şey var mıydı? Tamam, geç. Perşembe sanırsam. Eti ye, patatesleri bırak, sebzeyi iki kafa kadar çalış. Ne diyorsun lan, bu nasıl bir...
Değişik bir şey yapmışlar. Mesajımız yok. İnşa. Lütfen birkaç görev. Görevimiz ne ki bizim kardeş? Ne diyor? Bilgisayarda yaklaşımı W tuşlarına basıp bilgisayarını kullanmak var. Su tuşunu kullan ve sonra hayvanı alma seçeneğini kullan. Hayvanın barınağı kabul et. Ha. Barınaktaki hayvan alınacak hayvan. Heh. Mesela Cody. Köpeğimiz. Cody değil de Fino yapacağım ben bunun adını. Dur. Fino. Aldık mı şimdi bu? Tamam. Ne yapıyoruz peki? Hayvanı barınağa kabul et. Yeni hayvanın olduğu arabanın gelmesini bekle. Köpeği taşıma kafesine yerleştir. Taşıma kafesinden çıkar pardon. Yerleştir ne lan? Nasıl okudum ben onu? Aha. Bekle bekle geldim lan. Şşt. Anam tipe bak la. Her hayvanın kendine ait bir kafesi olmalıdır. Bir hayvana bir kafes düşmektedir. Birisini götürelim ki biraz dinlenebilsinler. Birisini götürelim ne demek? Birisi ne demek? Kardeş tamam. Sen gidebilirsin, aldım ben bunu kardeşim. Açın kapıyı. Ne yaptım lan ben? Ha, şurası kapı. Aç kapıyı. Lan kapat. Burayı da aç. Tamam tamam ben anladım oralarını. Bunu nasıl bırakıyoruz peki? Heh, koyduk. Bunu sevemiyorum mu lan ben şimdi? Her canlı varlık gibi kediler ve köpekler de yemeli ve içmelidir. Onlar için su ve mama almak için bilgisayarı kullan. Eyvallah kullanırız. Bunu şimdi okşayabiliyoruz lan. Ana tipe bak la. Kulu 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 kulu. Aa, nasıl da mutlu oldu la bu. Aa, burada görünüyormuş bu arada mutluluğu. Oğlum açlıktan ölüyor hayvan. Biz hala burada geldik bunu seviyoruz, dur. Tamam tamam. Okşadım ben seni. Artık biraz kal burada, ben yemek getireceğim sana. Bu hızlı koşma yok mu diyecektim, varmış. Güzel. Aç şurayı bir. Şuradan bir yemek sipariş edelim. Ucuz köpek maması. 5. Ne kadarımız var? 1000 mi? 4 tane alalım ya. Su kabı. Gerek var mı acaba? Al 2 tane de bundan al. Ne diyor? Market simgesi tıkla ve ardından hayvanlar için mama satın al. Market simgesi tıkla ve ardından hayvanlar için su kabı satın al. Tamam aldım.
Sepet. Sipariş ver. Sipariş et. Tamam. Nereye gelecek peki şimdi bu? Çeşitli nesneler oyunda çeşitli aktiviteleri gerçekleştirmene izin verir. Ama elinde sadece bir aktif nesne tutabileceğini unutma. Diğerlerini kolayca envanterine yerleştirebilirsin. Onları açmak için tab tuşuna bas. Aynı zamanda aktif alanı farenin orta tekerleği veya klavyenin 09 tuşları kullanarak değiştirebilirsin. Anladım, tamam. Bu neymiş? Bu arada bu oda niye böyle kardeş? Bunlar ne şimdi? Bunlar nedir arkadaş? Bu çöp kutusu. Atamıyorum mesela ben bunu. Aha. Önce görevi bitir. Paket bırakıldı. At. Bırakmak için basılı tut. At o zaman. Ne yapayım yani şimdi ben? Aç şu kapıyı. Kapat lan. Benim peki şeyler nereye? Aha. Bu ne lan? Ana! Nesneleri depola. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Aç diyeceğim. Açmıyor. Bu ne işe yarıyor peki bu? Bunu şimdi. Ha bu değil lan bu. Beynim yandı. Heh, doldur şunu adam. Adam diyorum yalnız. Köpek suyunu içsin. Lan mama mama. Ah, şuna da mama koy. Oo. Hayvancağız. Hayvan. Tamam. Şimdi lan okşama lan, hayvan suyunu içsin lan, dur. Şimdi Q'ya basalım. Ne ihtiyacı var? Su ihtiyacını gideriyor. Biraz şey ihtiyacı var. Dışkı. Kakasını yapacakmış böyle birazcık. Hı? O da artıyor. Mis gibi. Aferin aslan oğlum benim. Oğlum nasıl bitirdin lan hemen? Allah. Tipe bak hele la. Oy küçük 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 küçük. Buna biraz daha yemek verelim. Çık bakayım. Al istediğin kadar ye oğlum. Ah. Al suyunu da koyayım. İstediğin zaman yersin sen buradan. İyi, top alacakmışız. Niye avlıyorsun lan? Zırdele. Tamam dur dur dur. Bak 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 bak. Görüyor musun topu bak. Gel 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 gel. Gel lan. Dur.
Gel oğlum. Bak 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 bak. Al gel bana. Al gel. Gel. Oo, opa. Yo, ben biraz köpekle oynamak istiyorum. Niye sahiplendireceğim? Bir dakika dur ya. Allah Allah. Bak burada mis gibi eğleniyorum ben bu köpeğimle. Mis gibi. Bak şimdi oğlum, bak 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 bak. Köpek. <laughs> Oğlum nasıl koşuyor lan? <laughs> Oğlum çok tatlı la bu. Ay tipe bak la. Karnı hayvanların insanlar gibi karnlarının tok olması. Eğlenceli, gürültücü. Eğlenceli, karnı dolu. Bu hayvanların eğlenceli, doğası tüm sakinliği seven kişilere gürültücü hayvanları önermiyoruz. He, bu gürültü çıkartıyormuş birazcık. Bu kakasını ne zaman yapacak? Yapıyor mu ya da bilmiyorum ama ben bir gideyim şuna bir. Oğlum sen orada kal, ben sana şey bakacağım. Sahiplendirelim seni. Nasıl bakıyorduk şimdi? Ne diyor? Mağazada sekmesi kullan, fotoğraf makinesi almak için bilgisayarı kullan. He, fotoğraf makinesi alacağız şimdi. Diğer şipşak fotoğraf makinesi. Paramız var. O zaman şimdi drone gelsin. Drone'dan alalım. Bunu ne yapıyoruz peki? Bunda bir şey yok. Oğlum tipe bak la. Al bunu da buraya koyak o zaman. Ha, fotoğraf makinesi. Aç bakayım. Ne oldu lan? Ha. Şimdi hayvanın fotoğrafını çek. Çekeyim baba. Nasıl çekiyoruz? Uzaklaş değil. Lan ne oluyor anasını ben? Ha.
Fino. Oğlum. Şş, bana bak bana. Lan bana bak lan. Oğlum. Şşt. Tamam mı? Bu da değiştir bir odaki bilgisayarın. Allah dur. Nasıl çıkıyoruz oğlum bundan? Ha, çıktım. Kaçar maçar şimdi. Şunu da. Bunda da bir şey yokmuş. Bunu da al. Abi bunu da buraya at. Şimdi ansiklopedi mi? Yok değil. Daha fazla bilgi desek ne çıkıyor? Gürültücü, eğlenceli, bilmem ne. Parazitler yüzünden Fino çok hastaydı. Önceki sahipleri onu iyileştirebilmek için gerekli maddi imkana sahip değillerdi. O yüzden onu bıraktılar. Neyse ki Fino iyileştirmek için birkaç iyi yürekli kişi yardım etti. Şimdi ise Fino kendini sevecek insanlar olduğu yeni bir ev var. Ay! Resim yükle. Fino. Fino neredesin? Yeni ev bul. Değil. Oğlum bu fotoğraflar nereye gitti peki? Mağaza. E-posta. Hemen fotoğraflar nereden çıkar? Ya tarayıcı. Dur dur. Da boşluğunu fotoğraf ile değiştir. Nesnenin boşluğunu fotoğraf ile değiştir ve bürondaki bilgisayarın yanındaki tarayıcı ile tarat. Nasıl lan, ne yapacağım ben anlamadım ki. Şuna o zaman bunu atacağım. Bunu da. He, tamam, tarayıcı şu an tarıyor. Buna katacak. Bunu da buraya atacağız. 3 fotoğraf oldu ama. Koyabiliyoruz mu acaba 3 fotoğraf? Al bunu da tara lan. Şimdi ne yapıyoruz? Barınaktaki hayvanlar. Yeni ev bul. Yükle. Aha da bunu koyayım. Bu daha tatlı duruyor. İlan verdiğiniz için teşekkürler. Umalım ki birisi bu hayvan ile alakalı ilan için en kısa zamanda yazsın. Aynen yazsın bence de. Bu acıkıyor yavaştan sanki. Ben öyle hissettim. Biri mi yazdı?
Aha. Jaden Ramsey. Fino adlı köpek sahiplendirmekle ilgileniyorum. Ben Jaden Ramsey. İlanınız dikkatimi çekti. Sahiplendirilmek üzere Fino adlı bir köpek. Sahiplenme konusundaki ilgimi ifade etmek istiyorum. Bu hayvanı çok istiyorum. Umarım bana verirler. Umarım koşullarım benim için bir evcil hayvan bulmamda büyük bir engel işgal etmez. Seni tanımıyorum kardeşim. Sana nasıl bakacağım şimdi peki ben? Cevap. Cevabın teşekkür hayvan teslim almak için barınağımızı bekliyoruz. Oğlum ben... Aa. Ben bu adamı tanımıyorum ama. Kanka ben bu adamı... Oğlum nasıl göreceğim ben bunu? Oğlum verdik lan köpeği. Oğlum tanımadığımız adama köpek verdik lan. Aa. Vallahi tanımadığımız adama köpek verdik gençler. Biraz kapat şu bilgisayarı. Bu aha geldi vallahi. Finocum. Fino oğlum. Seni şuraya asamıyor mu ya? Bırakmak için tut. Aha. İlk köpeğim. İlk eğlendiğim, baktığım, beslediğim köpek. Fino gidiyorsun. Fino. Dur lan, bırak lan. Azıcık seveyim seni lan. Hadi gidiyorsun artık Fino'cum. Elveda Fino'cum. Elveda. Nasıl yani? Ha. Ana! Nasıl da bindi lan hemen? Aa gitti. Vallahi gitti. Fino gitti. Harika. Adaptasyon özeti. Ne oldu şimdi? He. Hayvanı sahiplendirmek için ver. Nasıl yani? Bu nasıl bir görev lan? 3 tane diyor. Gençler ilk hayvanımızı, daha doğrusu ilk hayvan, hayvan demeyeyim de Fino'muzu sahiplendirdik. Bu suyu dur. Su o su abicim dur. Dur abicim. Ha. Fino'muzun 3 fotoğrafını da asalım bari şöyle.
Ulan Fino. Ulan Fino. Ah, oy ne oluyor lan? Bu küçük hayvancık hayvan kavgalarında kullanılacaktı. Ne kadar korkunç. Şimdi ben bunu alsam. Bunun adını ne koyayım lan bunun adını? Klasik köpek isimlerinden gidelim. Zeytin. <laughs> Siyah gelse bari. Bir tane Georgia'mız var şurada. Bunu alalım. Hayvan alını süreci şu anda nasıl lan? Ha, biri gelmeden diğerini çağıramıyoruz herhalde şu an. Yani bir tane barınağımız var bizim. Lan bu oğlum siyah gelmedi, zeytin dedik buna ya. Bildiğin sapsarı bir şey geldi bu. Lan oy oğlum o ne? Dur kapat hele şunu. Oğlum sen çok tatlısın. Bana bak bakayım be. Bana bak, bana bana bana. Oğlum gözlere bak lan. Oğlum mavi mavi gözü var lan bunun. Aa. Hadi yemeğini ye hadi. Acıkmışsın sen. Su doluymuş su. Tamam. İstiyorsan gezebilirsin. Ne diyor? Tok suyunu içmiş mutlu bir dört ayak. O ne demek ya? O nedir o öyle? Onun özelliklerini öğrenmek için hayvanı daha iyi tanı. Nasıl tanıyacağım ben bunu? Şşt lan. Nasıl tanıyoruz biz seni? Gel bakayım. Bana gel bana. Hah. Şöyle bir bırakayım seni. Gel sana bir top oynayalım. Bence tanırız böyle seni. Hoppa. Koş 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 koş. Oh. Getir oğlum bana. Getir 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 getir. Lan niye bıraktın? Hoppa. Oğlum Fino. Ah. Tut bakayım.
Ne diyor lan? Zeytin çok sıkılmış bilmem ne falan yazıyor. Zeytin ne demek sıkılmış ya? Zeytin eğleniyor baya. Gayet de eğleniyor hayvan. Bak oh mis gibi. Zeytin senin sıçasın gelmiş herhalde. Bir sıçsana oğlum. Ah. Lan bana ne zıplıyorsun manyak? Bırak oğlum. Hmm. Attım oğlum. Getir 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 getir. Helal lan sana. Şimdi tanıdık mı Zeytin seni? Tanıdık herhalde ya. Ne diyor? Hala soru işareti diyor. Sen çok fazla zıpladın. Seni bir yerine geri koyayım. Sonra şu suyunu içtin mi lan? İçmemiş. Şerefsiz. Al yemek koydum, yersin belki. Bak şimdi şu zeytinin bir fotoğrafını çekelim. Allah dur. Zeytin gel. Zeytin. Zeytin. Ya Zeytin bir bak, bir bak bakayım bana bir. Lan oğlum seni illa çıkartacağız değil mi? Şşt Zeytin. Zeytin. Oğlum çok tatlı lan. <laughs> Oğlum çok güzel pozdu. Tipe bak tipe. Ama bildiğin poz verdi ya, tipe bak. Şimdi daha fazla bilgi. Uslu diyor. Güzel. Temizdi zaten. Birazcık açlığı var bu arada bunun. Ben şu her şeyini gidereyim, ondan sonra sahiplendireyim. Dur. Zeytin neredesin? Gel. Oğlum yemek yesene. Lan yemezsen yeme. Allah Allah. Zorla yemek yedirteceğiz çocuk gibi. Yeni ev bul. Zeytin. Yükle.
Tamam. Buradan da çıkabiliriz. Şu zeytinimizin fotoğrafını da hemen şuraya Finomuzun yanına koyduk. Bu camlar nedir böyle ya? Burayı temizleyin arkadaşlar. Yani bu yakışmaz bizim şeyimize. Aa, dur lan. Hah, geri koy şunu. Aha mesaj geldi. Selam, ben Jaden Rap. Lan yine mi sen? İlan. Ha, bu eskiymiş lan. Dur, beynim yandı anasını. Aha, iki tane geldi. Ben Julian Garza. İlanınız dikkatimi çekti. Sahiplendirilmek üzere Zeytin adlı bir köpek sahiplenmek konusundaki ilgimi ifade etmek istiyorum. Doğam geri bütün hayvanları severim. Ama hayvana bir ev verebilmem için birkaç koşulu karşılaması gerek. İşim nedeniyle hayvanımla yürüyüş çıkmak için her zaman vaktim olmayabilir. Eğer hayvan dayanıklı ne sen? Ya oğlum kalk siktir git ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ben Manuel McLeod. İlanınız dikkatimi çekti. Sahiplenmek Zeytin adlı ifade etmek istiyorum. Umarım Zeytin birkaç gereksinime uyar. Çevremdeki insanın sayısız fazla olmasından dolayı hayvan korkak olamaz. Sadakar ne lan? Benim için önemli bir özellik. Eğer hayvan sakin olursa iyi olur. Problem çıkaran hayvanları sevmiyorum. O yüzden hayvanın uslu olmasını isterim. Ses. Oğlum sen çok tatlı yazmışsın. Bak sana veririm. Gel. Sen siktir git sen. Koş oğlum. Aa, gelmemiş. Gelmezsen gelme lan. Bu arada burada çöp konteyneri var. Çöp kutusu ile çöp konteyneri arasındaki fark nedir peki? Sizce? Şu çöplerimizi lütfen atalım. Gençler, Allah belanı versin. Heh. Zeytinimiz de gidiyor artık. Yolcu. Abbas yolcu zeytin. Hadi. Sana burada güzel baktık. Yeni ailene kavuş bakayım evlat. Git lan. Bay bay. Lan oğlum niye kapatıyorsun hemen kapıyı mapıyı ya? O el sallayacaktım ben daha onu. Hay Allah.
Bu arada gençler YouTube için ne olmuş? Aa, bir şeyi karşılayamamışız bu arada. Ama yine de iyi. Enerjik, utangaç, çabuk sıkılıyor, sessiz, güvenen. O bayağı iyi bir köpekmiş bu arada. Dediğim gibi gençler YouTube için burada bir ara veriyoruz. Ben devam edeceğim oynamaya ama böyle YouTube için bölüm bölüm çekip atıyorum bir yandan da. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz alttan beğenip alttan, ya cümle niye kuramıyorum lan ben? <laughs> Alttan beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Çekmemi istediğiniz farklı bir video içeriği falan varsa onları da yazabilirsiniz. Her türlü içeriğe açığım. Her türlü içeriği çekebiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.